Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar e, Ergi Yayınları'nın limit ve süreklilik e, testinin K on ikinci testini beraber çözüyoruz. Şimdi <laughs> bana diyor ki bak şöyle bir şey soruyor. Bu limit x y giderken, pardon şurayı düzgün yazalım ya. Y giderken iki x'e, şurada artı gibi oldu. Y giderken iki x'e e, A B uzunluğu. Bunun cevabını soruyor. Arkadaşlar y iki x'e gidiyorsa <laughs> şu y yerine getirin bir iki x yazın. Bak şimdi ondan sonra da orası iki x'e, ben bunu şöyle şuradan indirsem ve desem ki hocam burası x'e x olsun. Bak şimdi şu çizdiğim üçgene iyi bak. Şu çizdiğim üçgen arkadaşlar, kırmızıyla çizdiğim üçgen. İndirdiğim dik açıyı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman bu nasıl bir üçgen? Hocam ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgense kenarı da ikiye böler. Burası dörde dörttür arkadaşlar. O zaman bak şuraya da beş mi kaldı? Tamam. Şimdi, şimdi geldim arkadaşlar. Bak. <laughs> Şimdi de şu morla çizdiğim üçgene iyi bak. Şu morla çizdiğim üçgene iyi bak. Arkadaşlar bak şurada bir açıortay mı var? Burayı x'e x diye böldüm ben. Evet. O zaman bu açıortayın karşısındaki oran dörde beş mi? Evet. O zaman arkadaşlar şu A D dediğim şeyin uzunluğu dört M ise A C dediğim şeyin uzunluğu, bak şuranın uzunluğu beş M mi olur dostlar? Tam olarak öyle olur. Bak şimdi. O zaman şimdi de, şimdi de arkadaşlar şu maviyle taradığım üçgene bakın. Bak şöyle maviyle çizelim hatta. Şimdi şu üçgene bakın arkadaşlar. Şurası doksan mı? doksan. Ben burada o zaman bir hipotenüs yapabilir miyim? Bak hatta o üçgeni şuraya alayım ya. Güzel gözüksün. Şurada bak A kenarı, D kenarı şurası doksan. Şurası da C kenarı arkadaşlar. Şurası da C. Şurası beş M, şurası dört M, şurası da dokuz. Arkadaşlar hipotenüs yapıp bulursunuz ama daha pratiği var. Bak burası üçün üç katı mı? üç çarpı üç. O zaman arkadaşlar burası beşin üç katı, burası dördün üç katı desem. Hem beşin hem üçün katı. O zaman M eşittir üç mü? Bak M eşittir üç. Yani burası arkadaşlar on beşmiş. Aslında burası da on ikiymiş. Şimdi arkadaşlar bak o zaman ben şurayı on iki buldum. Bak şu üçgeni, şu üçgeni şuraya alıyorum. A B D üçgenini. Şöyle geldim aldım. Şurası doksan. Şurası A'ydı. Şurası D'ydi. Şurası B'ydi. Arkadaşlar bunu dört diye soru vermişti. Şu dört M'yi de biz M üç olduğu için on iki bulduk. E bana A B'yi soruyordu. Yap bir hipotenüs o zaman. A B'nin karesi eşittir on ikinin karesi artı dördün karesi. O da yüz kırk dört artı on altı yüz elli yüz altmış mı? O zaman bak şimdi dostlar, A B'nin karesi eşittir yüz altmış ise A B dediğim şey ne oldu dostlar? A B dediğim şey karekök içerisinde yüz altmış. E arkadaşlar bunu da artık çıkarırız değil mi? Bu da nedir dostlar? dört kök on mudur? O da bizim cevabımızdır deriz ve geçeriz. Bence çok güzel soru bu arada. Şimdi geldim arkadaşlar. Bakın öncelikle soruda bana bir bilgi veriyor. Soruda bana diyor ki limit diyor. Limit x giderken sıfıra, x giderken sıfıra sinüs ax, bu eskiden müfredattaydı dostlar, bölü tanjant bx eşitmiş diyor a bölü b'ye.
Şimdi <coughs> şurayı bir büyüteyim mi dostlar? Değil mi? Daha rahat çözelim. Bak şimdi burayı ben büyüttüğüm zaman. Şimdi şu üçgen şu bir birim çembermiş. Bak şimdi şu üçgene iyi bak. Şu üçgene iyi bak. Şimdi bu üçgende O S dediğim yer bir mi? Bana neresi lazım arkadaşlar? Bana A S lazım. Bak şurası da iki x açısı değil mi? O zaman bak bu iki x'in karşısı bir, karşısı bir, hipotenüsü şurası doksan arkadaşlar değil mi? Hipotenüsü ise pardon karşısı A S, hipotenüsü ise bir. O zaman bak ben burada karşı bölü karşı bölü hipo dediğim şey, hipotenüs dediğim şeyin ne olduğunu biliyorum? Sinüs olduğunu biliyorum. Açım ne arkadaşlar? Sinüs iki x'ti değil mi? O zaman açım sinüs iki x. Bak karşısı A S dedik. Karşısı A S, hipotenüsü bir. O zaman bu neymiş arkadaşlar? Sinüs iki x. Arkadaşlar o zaman benim A S dediğim uzunluğum ne oldu? Bak A S dediğim uzunluğum sinüs iki x. Yani şunun yerine sinüs iki x yazabilirim. Şimdi tamam. Sonra geldim dostlar. Bak şimdi şu çizdiğim üçgene bak. Şu çizdiğim üçgene bak. Mor üçgene. Arkadaşlar bu mor üçgende de bu birim çemberi olduğu için bak şurası bir mi? O zaman bak burası x açısının komşusu. Burası ise x açısının T B dediğim şey de karşısı ya da B T. O zaman arkadaşlar bak karşı bölü karşı bölü komşu dediğim şey neydi? Karşı bölü komşu tanjant. Şimdi tanjant arkadaşlar açım ne burada arkadaşlar? X. Burası tanjant x. Arkadaşlar karşısı B T. Karşısı B T. Komşusu, komşusu ise bir arkadaşlar. B T bölü bir eşittir tanjant x'miş. Arkadaşlar o zaman B T dediğim şey de ne oldu? Tan x. Şimdi arkadaşlar bak bana şunu soruyor aslında. Limit, limit x giderken sıfıra sinüs iki x bölü tanjant x. Bana bunu soruyor adam arkadaşlar. Bak şimdi soruyu tekrar küçültüp bana verilen bilgi de sinüs ax bölü tanjant bx x sıfıra giderken limiti neydi? X'lerin katsayısı. O zaman bak burada x'lerin katsayısını arkadaşlar şunu güzel yazayım ya, o nasıl yazıyor öyle iki x. Burası da arkadaşlar x. Buradaki x'in katsayısı bir. O zaman katsayılarını oranlarsam limitim iki mi geliyormuş? Tam olarak öyle oluyormuş dedik ve geçtik dostlar. Arkadaşlar geldim. <coughs> Şimdi bana bir tane birim çember vermiş. Yukarıda hikayesini anlatmış. Alan O C D, alan O C D bölü alan O E B alfa sıfıra giderken. Şimdi bak şurayı biraz büyütelim dostlar. Şimdi alan O C D'ye gelin bir çalışalım. Arkadaşlar üçgenim şu. Birim çember. Dolayısıyla bunun hipotenüsünün şurasının ben bir olduğunu biliyorum. O zaman bak D C'yi nasıl hesaplarım? Arkadaşlar karşı bölü, bak karşısı D C, hipotenüs. Hipotenüsü de bir. Değil mi? Bak bu ne? Bu karşısı arkadaşlar. Bu da arkadaşlar hipotenüsü. O zaman karşı bölü hipotenüs dediğim şey D C bölü bir. Bu D C bölü bir karşı bölü hipotenüs neydi arkadaşlar? Sinüs. E açım ne? iki alfa. O zaman bak buradan otomatikman D C dediğim şey, D C dediğim şey arkadaşlar otomatikman sinüs iki alfa oldu. Bak şimdi burası sinüs iki alfaymış. Sinüs iki alfa. Arkadaşlar sonra geldim şu O C'ye bakayım. Bak O C de bu iki alfanın komşusu. Bak komşu, komşu bölü komşu bölü hipotenüs. Arkadaşlar bunun komşusu ne? O C. Hipotenüsü ne? bir. Komşu bölü hipotenüsü ne? Kosinüs. Açım ne? iki alfa. Bak bu da kosinüs iki alfa. Şimdi burası da kosinüs iki alfa oldu. O zaman alan O C D yani şu üçgenin alanı. Ne olur arkadaşlar? Alan O C D diyeyim şöyle, alan O C D. Şu iki tane dik kenarın çarpımlarının yarısı. Yani sinüs iki alfa çarpı kosinüs iki alfa bölü iki. Arkadaşlar alan O C D buymuş. Şimdi bir de ne diyor? Alan O A B. Şimdi arkadaşlar alan O A B'ye bakayım. Bak bu birim çemberse şurası bir mi? Burası bir. Bana o zaman şu karşı kenar yani dik kenarı bulsam yeter değil mi arkadaşlar? Bak o zaman burası karşısı değil mi? Açımın karşısı. Şimdi o zaman karşı bölü komşu. Niye? Komşu B O'yu biliyorum. Karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu dediğim şey ne arkadaşlar? Tanjant alfa. Tanjant alfa. Arkadaşlar o zaman bak karşısı A B. Komşusu ise B O bir. O zaman arkadaşlar bak tan alfa eşittir A B bölü bir. E, A B bölü bir zaten A B. O zaman tan alfa dediğim şey ne geldi arkadaşlar? A B. Yani bak şurası neymiş dostlar? Tanjant alfaymış. Tamam. O zaman alan şunu da yazalım gel. Alan O A B. Arkadaşlar alan O A B dediğim şu üçgenin alanı. O da tan alfa çarpı bir bölü iki. Şimdi bu ikisinin oranı oranlı diyor arkadaşlar. Önce gel bu ikisini bir oranlayayım. Limit. Şuraya da yavaştan yazmaya başlayayım. Alfa giderken sıfıra. Şimdi şu ne oldu dostlar? Bu ikisini oranla demek alttakini ters çevir çarp. O zaman burası aslında iki bölü tan alfa mı olur? iki bölü tan alfa. Şu ikiler gider. O zaman bak son durum şu. Son durum sinüs iki alfa çarpı kosinüs iki alfa bölü tan alfa. Şimdi arkadaşlar tan alfa dediğim şey de neydi? Hocam sin alfa bölü kos alfa. Biz bunu biliyoruz. O zaman gel son durumu şöyle bir şuraya alalım arkadaşlar. Şimdi biraz küçülttük tekrardan. Limit alfa giderken sıfıra. Şimdi şurası sinüs iki alfa. Bak sinüs iki alfayı da ben iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa diye yazdım. Şunu. Çarpı kosinüs iki alfa çarpı kosinüs iki alfa bölü sin alfa çarpı kos alfa. Arkadaşlar bu da ne demek? Alttakini ters çevir çarp. Yani şunu ters çevirip çarpım haline getirsem. Şurası şöyle kos alfa bölü sin alfa mı olur? E o zaman şunlar gitti mi? Bak şimdi son halimi yazayım ve soruyu artık bitireyim. Limit alfa giderken sıfıra. Burası iki çarpı kosinüs alfa çarpı kosinüs iki alfa çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar alfa yerine sıfır bir koyayım. O zaman burası iki çarpı kosinüs sıfır çarpı kosinüs sıfır çarpı kosinüs sıfır. E kosinüs sıfır birdi. O da ne oldu? iki çarpı bir çarpı bir çarpı birden cevabımız iki oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bakın bana sorarsanız çok güzel bir soru. Arkadaşlar bakın bizim çemberde meşhur bir sözümüz vardır. Yani ben hep bunu söylerim. Çember üzerinde bir noktayla merkez birleştirilmediyse git onu bir birleştir. Bu yüzde doksan dokuz işine yarar. Bak şimdi şurayı birleştirdim.
Şimdi arkadaşlar şurası, bak şu morla gösterdiğim yer ve yarıçap değil mi? bir yani. E burası da yarıçap hocam benim çizdiğim. E burası da bir o zaman. <coughs> Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Peki arkadaşlar şu büyük üçgene bakın. Bak şimdi şu büyük üçgene bak. Şu kırmızıyla çizdiğim büyük üçgene bak. O zaman burası doksan ise, burası alfa ise şu açıya doksan eksi alfa mı kalıyor? Şimdi yeniden küçük üçgene bak. Yeniden gel şimdi şu morla çizdiğim üçgene bak. Burası da ikizkenar üçgen ya arkadaşlar. E buraya da doksan eksi alfa mı kalıyor? Bak şimdi o zaman dostlar şurada ne kaldı dostlar? Burası doksan, yüz seksen, iki alfa mı kaldı? İç açıların toplamının yüz seksen olması için. O zaman ben şurada bak şu taradığım üçgende, mor üçgende yani bir sinüs teoremi yapsam bak iki alfanın karşısında A B var. O zaman A B bölü sinüs iki alfa eşittir. Sonra şu doksan eksi alfanın karşısında bir var. O zaman arkadaşlar burası da bir bölü sinüs doksan eksi alfa mıdır? Değil mi? Tam olarak öyledir. O zaman arkadaşlar bak şöyle oldu mu? A B eşittir. Şunu şuraya çarpım olarak gönderdim arkadaşlar. Hatta işte gel bir düzenleyeyim ya, acele etmeyeyim. Bu güzel soru. A B bölü sinüs iki alfa eşittir. Şurası arkadaşlar bir bölü kosinüs alfa. Dostlar yap bir içler dışlar. Kos alfa çarpı A B dediğim şey şöyle mi geldi? Eşittir sinüs iki alfa. Bu sinüs iki alfanın yerine de şunu yazabilir miyim? iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa. Şu koslar gitti mi arkadaşlar? Bak o zaman A B dediğim şey, A B dediğim şey bunu şunun yerine yazdım arkadaşlar. Burası sinüs iki alfaydı ya. Bunu bunun yerine yazdım. Yani şöyle yaptım bak. iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa, koslar gitti. A B dediğim şey ne geldi? iki çarpı sinüs alfa geldi. <laughs> Tamam, A B'yi buldum. Şimdi geldim. Arkadaşlar şimdi şu üçgenimize bir dönelim. Bak şimdi şurası doksandı. Şurası iki alfa ise burası arkadaşlar doksan eksi iki alfa değil mi? O zaman bak doksan eksi iki alfanın karşısında B C var. Yani şöyle yazabilir miyim? B C bölü bölü sinüs sinüs doksan eksi iki alfa eşittir. Eşittir arkadaşlar. Şu iki alfayı güzel yazayım ya. Bazen kendi yazım bana çok okunmaz geliyor. Eşittir arkadaşlar. Sonra geldim bak. Sinüs alfa, bu alfanın karşısında ne var arkadaşlar? Şurası var bir. O zaman orası da şöyle mi olur? bir bölü sinüs alfa. Şimdi sinüs doksan eksi iki alfa demek kosinüs iki alfa mı demek? O zaman bak şöyle mi oldu? Yap bir içler dışlar. Burası sinüs alfa çarpı B C eşittir kosinüs iki alfa. O zaman arkadaşlar her iki tarafı sinüs alfaya bölersem B C dediğim şey ne oldu? Kosinüs iki alfa bölü sinüs alfa. Şimdi geldim bak şimdi şurası dedim ki limit alfa giderken sıfıra. Arkadaşlar A B'yi ne bulmuşum? iki çarpı sinüs alfa. Bak yazdım. iki çarpı sinüs alfa çarpı B C'yi ne bulmuşum? Kosinüs iki alfa kosinüs iki alfa bölü sinüs alfa. O zaman şunlar gitti mi? Bak o zaman şöyle mi oldu? Limit x pardon alfa giderken sıfıra kosinüs iki alfa. E artık sıfır yerine koy. sıfır yerine koyarsan burası ne oldu dostlar? Kos sıfır oldu. Dolayısıyla cevabım da bir geldi. Şöyle bir işaretleyemedik. bir geldi.
Ee, pardon dostlar, bir gelmedi. Çünkü şuradaki şu ikiyi unuttum ya. Şunlar gitti. Şurası iki çarpı kosinüs iki alfa. Yerine yazdım arkadaşlar. iki çarpı kosinüs sıfır. Şu zaten bir. iki çarpı birden cevabımız iki geldi. Dedik ve videomuzun da sonuna geldik. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.